Ford Cars Türkiye kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birkaç yeni değişiklikten ve Boxing League oyunundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalın adı artık değişti. Bilmiyorum görenler oldu mu? Kanalın adı artık Ford Cars Türkiye oldu. Çünkü ben bir Ford hayranıyım. Bu kanalda sadece arabayla alakalı değil, böyle Roblox videoları da paylaşacağız. Yani bu ne demek? Sadece araba videoları paylaşıp da canınızı sıkmayacağım. Böyle istediğiniz futbol oyunları, ay futbol oyunu demişim pardon. Roblox'taki her türlü oyunu oynayabilirim. Sıkıntı yok. Tabii şu anlık benim bilgisayarımda arıza olduğu için bu arada kuzenim geldi. Selam kuzen.
Selam arkadaşlar. Ben Volkan'ın kuzeniyim. Adım Kerem.
Kendisinin kanalı var, socareditzm diye. Kendisi de Galatasaray'la alakalı edit videoları ve bilgiler paylaşıyor. Takip edebilirsiniz. Ben açıklamaya eklerim. Nerede kalmıştık? İşte dediğim gibi bu sayede artık hem canınız sıkılmayacak. Roblox'ta istediğiniz tüm oyunları oynayabilirim. Tabi bilgisayarı destekleyen ve Xbox destekleyen oyunlar hariç. Mobilden oynanabilen tüm oyunları oynarım. Benim için sıkıntı yok. Bugün bayağı video atmayı düşünüyorum. Video stoklayacağız kuzenimle birlikte. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi bu oyunu bayağıdır oynuyoruz ama bilmeyenler varsa diye oyunu şeyden bir tanıtayım, özet geçeyim.
Hadi kuzen.
Şimdi bu oyun bir boks oyunu bildiğiniz gibi. Boxing League adı da. Burada Lestor diye bir yer var. Buradan eldivenlerinizi ve kullanacağınız hareketleri değiştirebiliyorsunuz. Benim eldivenim gördüğünüz gibi bu. Kuzenimde de eldiveni var. Biz bayağı bir oynadık. Ben bakın şu göstereyim size. Gördüğünüz gibi ben 18 seviyeyim. Kuzenimi göstereyim size. O ise 20 seviye arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de 20 seviyede bir tane şey geliyor ama özellik geliyor ama.
Kötü bir özellik ya. Arkadaşınız şimdi oyunu bilmeyenler anlamayacak ama oyunu oynayanlar varsa bilir. Kalkan açtığımızda enerjimiz doluyor. Enerjimiz dolarken de bize vuramıyorsunuz doğal olarak. Bu özellik sayesinde tutup yere atıp onun canını götürebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz bir size yerleri göstereyim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken oyuna ilk girdiğinizde buradan uçup böyle. Buralar boks bölümleri. 1 ve 1 ve 2 ve 2 olarak ayrılıyorlar. Kafes dövüşü de yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak size antrenman şeyini göstereyim.
Bu arada kuzu gelsene.
Burada bazı yerler çalışmıyor.
Gelsene be.
Bir dakika kuzen. Bazı yerler çalışmıyor ama böyle güçlerinizi, burada yumruk çalışarak reflekslerinizi, buradan Hızınızı filan arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan çalışmanız gerekiyor. Çalışmadan bir şey yapamazsınız ilk başlarda.
Kuzu gelsene.
Bir dakika kuzen.
Bir de bilmeyenler için bir şey daha göstereceğim.
Kuzen. Ben bir şey daha göstermek istiyorum kuzen. Bir saniye bekle.
Aa, zaten ben onu diyecektim.
5 seviye üstündeyseniz arkadaşlar, gelip 15 seviyeymiş pardon, 15 seviyenin üstündeyseniz buradan dumbbell alıp bu dumbbell'la kas çalışabiliyorsunuz. Gerçekten çok işe yarıyor bu arada. Bayağı bir biz güçlerimizi hep bundan kastık kuzenimle. Kullanmayı unutmayın yani, oyuna yeni başlayanlar için söylüyorum. Çok güzel bir özellik. İsterseniz arkadaşlar size oyunu tanıtmak amacıyla birer tane maç yapalım. Gel kuzen. Geçiyoruz şimdi.
Bu arada arkadaşlar 20. seviyede gelen özellikler oynayanlar varsa bir şey söyleyeceğim. Hani 20 seviye falansanız, hatta 19 seviye 20 seviye geçiyorsanız 20. seviyede gelen özellik çok kötü.
Yani bahsettik zaten ondan. Dediğim gibi kalkan açmışken adamı tutup çevirebiliyorsunuz. Kuzen neredesin bu arada?
Ben şurada abot falan yazıyor bir şeyler.
Arkadaşlar açıklamaya Instagram adresimi koyarım.
Gel lan gel oranın. Hoş gel.
Kuzenim kullanmıyor şu anlık Instagram'ı. Instagram adresimi koyarım. O Instagram adresine size bir tane şey isteyeceğim. Bunu başka bir videodan görmüştüm. 10 kez eski boksör deyip ses kaydı atan birinin kanalı varsa kanalını tanıtacağım. Tabi tamamen düzgünce diyebilen birinin.
Hadi.
Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Maçın sırasında seviyelerinizi, kimin nasıl olduğunu gösterebiliyorsunuz. İkimiz de başlangıcız. Aramızda 3 seviye fark var. Kuzenim ben başlattım zaten bu oyunu.
Ama ben daha çok oynadığım için ondan.
Aynen, benim oynama fırsatım olmadı. Şimdi dur kuzen, kuzen dur, kuzen bir dur bak. Adam hemen dalıyor. Bu sarı yerler enerji olarak geçiyor. Üsttekiler de canlarımız. Şimdi ben de C, E, S, R bir de kalkan işareti var. Kalkana bastığınızda kimse size bir şey yapamaz. Tabi 20 seviye üstü değilse. Fırlatıp atabilir 20 seviye üstüyse ya da 20 seviye ise. İşte C'ye bastığım zaman kuzen senin üstünde göstereceğim. C'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde vuruyorsunuz. Bu 15 seviye üstünde açılıyor diye biliyorum ben.
Şimdi 20
E'yi göstereyim ben. Gördüğünüz gibi E'ye bastığım zaman da alttan bir yumruk geliyor. Tabi bunlar sizde ilk başladığınızda E açık olacak sadece. Level atladıkça gelecek bunlar. R'de ise kalkandayken böyle geri atıp tekme yapabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz kuzenim de bana bir tane vursun ve vurunca ne olduğunu göstereyim. C ile vur kuzen. Gördüğünüz gibi vuruyor ve yere düşüyorsunuz. Ayağa kalkmak için ele tıklamanız lazım. İşte kuzen köşeye geç, bir ciddi bir maç yapalım. Köşeye köşeye. Bak. Eğer adam vururken kaçmaya başlarsanız canınıza bir şey olmuyor bu arada arkadaşlar. Hadi başla. Başla başla başla.
Oh.
<laughs> Yumruk manyağı yapacağım şimdi onu.
Anam bana. Anam ananı.
Eğer bu C özelliğiyle adamın ölmek üzereyken vurursanız yüzü kırılıyor ve öyle ölüyor. Round 2'deyiz şu anda. Ben biraz enerji depoluyorum. Kuzen saldırma. Enerji depoluyor.
Ama arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Ha bu arada ortada şöyle saniye sayan bir yer var. Bu saniye sayan bir yerden süreniz biterse canı az olan kaybediyor. Canı fazla olan kazanıyor. Tabi siz maçı bitiremezsiniz. Gördüğünüz gibi vurdum ve indirdim. Şu aramızdaki seviye farkı bir şey değiştirmiyor.
Dur da biraz da ben vurayım.
Bu ciddi bir maç. Direkt maç yapıyoruz şu anda. Ben biraz buna yumrukla dalmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o vurduğu zaman siz de düşüyorsunuz. Ayağa kalkmanız gerekiyor.
Ah.
Uçtu gördüğünüz gibi. Allah'ına kavuştu.
Essela. Tu essela.
Yaklaşma lan. Sen hayırdır yeğenim. Aha.
Ana uzak.
Aha gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu arada uzaktan vurun.
Bazen oyun size affedersiniz ama şerefsizlik yapıp şey yapabiliyor arkadaşlar. Vurulmuyormuşsunuz gibi gösterebiliyor.
Bu maç öylesine yenildim.
Yok arkadaşlar şu anda o yenildi ya. Millet laf demesin. Ha kuzen bu arada sendeki olan özelliği göster.
Şey bakın özellik şöyle bir şey.
Kalkan açık şu anda. Kalkan açık olduğu için tuttu, çevirdi ve 10 canımı götürdü geri fırlatarak. Ve kalkanımı bozmuş oldu. Ben de onu çakayım bir tane. Oy bana çaktı. Lan canım 7 kaldı, olamaz. 2-0 şu anda. Ben bunu kazanmasına izin veremem. Kazansın. Bu arada canınız tam bittiğinde 3 olan kazanıyor oyunu. Round 4 el işaretine bastım ve hangimiz düşerse.
Lan nasıl? Ben ilk vurdum.
<laughs> Bazen dediğim gibi oluyor böyle şeyler.
Tam bir şerefsiz. Şerefsiz oldu şerefsiz yani. Lan yerde bile vuruyor.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maçı ben kazandım. Tabii oyun bu kadarla ibaret değil. Çalıştıkça gerçekten yeni özellikler açılıyor ve mutlu oluyorsunuz. Ha bu arada kazandığınız zaman XP'ler veriyor ve XP ile atlıyorsunuz leveli. Para kasarak eldiven açıyorsunuz. Seviye atlarsanız kasa veriyor size. Kasayı da açıp eldiven ya da para çıkartabiliyorsunuz.
Yani bu arada bir yeni özellik gelince level atlayınca yani onu düşünsene en güçlü eldiven geliyor.
Gelebilir arkadaşlar. Yani oyunda trilyonluk eldivenler de var. <clears throat> Ben de oynamak isteyen varsa Instagram'dan bana ulaşabilir. Kuzenim şu anda Instagram kullanmıyor. Biz de oynamak isteyen varsa Instagram'dan bana ulaşsın.
Ben Instagram hesabımı açacağım.
Şu anda kanallarımız daha küçük kanallar. Yeni yeni açtık kanallar. Benim kanalım 2021'de. İşte bu kanallara videolar atarak büyüteceğiz.
Benim kanal
Ve ileride şöyle bir şey düşünüyorum. Birkaç kişi daha toplayıp 5 kişilik bir ekip yapacağım. Kuzenim ve ben dahil. O 5 kişiyle videolar çekeceğiz, atacağız.
Ama amacımız sizi güldürmez. Bu video ilk olduğu için size oyunu anlatmaya çalıştık.
Sizle beraber ilk videomuz zaten.
Aynen arkadaşlar, sesimizi kullanarak attığımız ilk videomuz. Gel şuraya kuzen, yanıma gel. Anlatacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyunda böyle bir oyun. Bu tanıtma gibi bir video oldu. Ha bu arada bu oyunda düşük levelseniz size mutlaka herkes dalga geçecektir. Biz zamanda biz de dalga geçtiler. Sürekli öldüğümüz için bir level 2 levelken. Bu arada arkadaşlar Roblox'un şu özelliğini bilmeyen yoktur.
Ve
Bölüyorum konuyu, ayırıyorum da. Yan işaret koyup E dance yazdığınız zaman karakteriniz dans etmeye başlıyor oyun mümkünse. Kuzen sen de dans aç. Evet arkadaşlar, dediğim gibi anlatacak bir şey kalmadı. Amacınız yeni eldivenler almak. Eldivenlerin de bazen gücü oluyor. Ya size güç veriyor, hız, refleks ya da dayanıklık.
nasıl yapılıyor lan? Dans nasıl yapılıyor lan unuttum.
Gerek yok, yapma.
Yapacağım yok.
Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bize destek çıkarsanız dediğim gibi ekip işini yapmayı düşünüyorum. Ve kendileriyle Discord'dan konuşarak sesli bir şekilde. Bu ekip işini de çekilişle yapmayı düşünüyorum. Çekiliş, Google'dan bir çekiliş sitesine isimlerinizi yazacağım, Roblox kullanıcı isimlerinizi.
Dans yazdım yanlışlıkla.
Ve daha da yapacak bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.